Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize sevgilerimi sunuyorum. Sizden ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün gündemimizdeki haberler biraz yoğun. O yüzden hızlı bir şekilde okumaya geçip daha sonra analizlerimize devam edeceğiz. İlk haberimiz Merkez Bankası'ndan gelsin. Reel efektif döviz kuru endeksi Mart'ta TÜFE bazında 2.26 puan azalarak 72.87'ye düştü. Fransa'dan en büyük durgunluk uyarısı. Fransa Ekonomi Bakanı Bruno Le Maire, ülkenin yeni tip koronavirüs nedeniyle bu yıl 1945'ten bu yana en büyük ekonomik durgunluğu yaşayabileceğini açıkladı. Koronavirüs tedavisi gören İngiltere Başbakanı Boris Johnson yoğun bakıma alındı. Moody's ABD'nin Covid-19'a karşı aldığı önlemleri değerlendirdi. ABD'nin hayata geçirdiği güçlü ekonomik politikaların büyüme şokunu hafifleteceğini ancak orta vadeli mali riskleri arttıracağını bildirdi. İçişleri Bakanı Soylu'dan OHAL açıklaması. Kesinlikle olmaz diyemem. Süleyman Soylu, Türkiye'nin kamu düzeninde en ufak bir sorunun söz konusu olmadığını ve virüs salgını ile karşı karşıya kalmasından itibaren sağlık sisteminde altyapıyı en iyi şekilde yürüttüğünü söyledi. Bakan Soylu, OHAL konusunda ise yarın bu kesinlikle olmaz dememiz elbette ki mümkün değil dedi. Vakıfbank Genel Müdürü Abdi Serdar Üstünsalih, 200 bin bireysel müşterimizin 11 milyar liralık kredi kart taksitlerini erteledik açıklamasında bulundu. Almanya Başbakanı Angela Merkel'den korkutan açıklama. En büyük kriz olabilir demiş. Almanya Başbakanı Angela Merkel koronavirüsüne karşı alınan önlemleri gevşetmek için erken olduğunu ifade etti. Merkel, AB'nin tarihinin en büyük kriziyle karşı karşıya olduğunu söyledi. 3 haftada 900 bin kişinin işsiz kaldığı İspanya'da devlet vatandaşlık maaşı dağıtacak söyledi. Afrika Birliği koronavirüs yüzünden kıtada 20 milyon kişi işsiz kalabilir. İngiltere tüketici güveni 45 yılın en düşük seviyesine indi. 1 trilyon dolarlık zırh kullanıma hazır. Uluslararası Para Fonu IMF Başkanı Kristalina Georgieva, finansal krizden daha ağır diye nitelendirdiği Covid-19 salgınına karşı 1 trilyon dolarlık zırhın kullanıma hazır olduğunu söyledi. Covid-19'un Afrika ekonomisine maliyeti 270 milyar dolar olabilir. IMF elinde ABD hazine kağıdı olmayan ülkeler için swap limiti tasarlıyor. Moody's AB'nin gayri safi yurt içi hasılasının bu yıl yaklaşık %2 daralmasını bekliyoruz demiş. İtalya'da işletmelere 400 milyar euro destek. Limon ihracatı izne bağlandı. Talep artışıyla fiyatı yükselen limonun ihracatı 31 Ağustos 2020'ye kadar izne bağlandı. S&P'den Euro bölgesi ve İngiltere için resesyon uyarısı.
Moody's'ten petrol ve koronavirüs değerlendirilmesi. Petrol fiyatlarının bu yıl düşük seyretmesinin beklendiğini duyurdu. Kuruluşa göre koronavirüsün ekonomiye etkisinin yılın ikinci yarısı da sürecek demiş. Almanya KOBİ'ler için sınırsız kredi programı hazırlıyor. İsrail Merkez Bankası 2015'ten bu yana ilk kez faiz indirdi. Hazine 12.6 milyar lira borçlandı. Arkadaşlar analizlerimize geçelim vakit kaybetmeden. Önce dolar analiziyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu an biliyorsunuz arkadaşlar piyasada koronavirüsü etkisi hakim. Fakat Avrupa'dan ve Amerika'dan dün itibariyle ölen kişi sayısının azlığından dolayı piyasalarda ılımlı bir hava yaratmaya başladı. Can kayıplarından düşüş olması sebebiyle arkadaşlar dolarda bu da geri çekilmelere sebep oldu dünden itibaren. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Şimdi birçok gelişmekte olan ülkelerin para birimleri değerlenirken TL negatif ayrışıyor arkadaşlar. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Merkez Bankası'nın para politikasında genişlemeye gitmesi. Geçen birkaç gün söylediğimiz haberde bahsetmiştik bundan. 100 milyar TL'yi piyasaya sürmesiyle para genişlemesine sebep oldu arkadaşlar. Bu yüzden piyasadaki yatırımcılar da parasının ellerinde bulunan TL'nin değersizleşeceğini varsayaraktan döviz almaya başladıkları için TL'nin inanılmaz bir şekilde yukarıya gitmesini söz konusu oldu arkadaşlar. Yani bunun yukarıya çıkacağı zaten belliydi. Fakat nereye kadar giderdi? Şu an şu şekilde 6.80 burada direnci çok önemli arkadaşlar. 6.80 üzerine kırılmasıyla kuvvetli bir şekilde 7'yi görmesi çok kuvvetli. O yüzden şu an 6.70 ile 6.80 bandı arasında gidip geliyor. Bu koronavirüsün gelmesinin, koronavirüs haberinden dolayı, ılımlı bir haber gelmesinden dolayı burada biraz bir geri çekilme yapıyor arkadaşlar. Gün içerisinde 6.69'a kadar geriledi burada döviz. Fakat yukarıya çıkması daha kuvvetli bundan sonra. Burada eğer 6.80 üzerine kırarsa 7'li rakamların gelmesi çok kuvvetli arkadaşlar. İlk önce hatta biz 6 şurada çizmiştik. Aynen 6.96. Evet, ilk hedefimiz 6.96 olacak arkadaşlar burada. 6.96 6.80'i kırması halinde 6.96'yı bekliyorum açıkçası. Ya da 6.70 seviyesinin aşağısına inerse de 6.61, 6.64'leri tekrar görmesi söz konusu olacaktır. Çok geri çekileceğini sanmam. Yani koronavirüsüyle alakalı çok iyi haberler gelmediği sürece dolarda düşüş olmayacaktır arkadaşlar. Zaten biz de parasal olarak genişlemeye gidiyoruz. Biraz da ons'tan bahsedelim.
Arkadaşlar zaten birkaç gün öncesinden buraya bütün desteklerimizi, dirençlerimizin hepsini koymuştuk. Önce 1591 seviyesini geçmesi durumunda 1610'lu seviyeleri yukarısına göreceğini söylemiştik. 1610'lu seviyeleri geçtikten sonra 1638 demiştik İlk hedefimiz. Şimdi ise 1703'e kadar yükselebilir demiştik 1638 seviyesinin üzerinde. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Geriye çekilmesinin en büyük sebebi dediğim gibi koronavirüsü yüzünden piyasalarda ılımlı bir hava yaratmış durumda. O yüzden altın biraz daha geriye çekiliyor. Fakat yani küresel çapta parasal genişleme olduğu için altında da talep artmakta. Geri çekilmeler sınırlı kalacaktır o yüzden. Yani gün içerisinde gelecek haberlerle belki baz etkisi yaratabilir ons tarafında. Yani sonuçta burada faizi sıfıra indirilmiş bir parayla karşı karşıya ons ve sınırsız bir şekilde basılacağı söylenen bir para var. Bu şekilde olduğu için altına talep artıyor arkadaşlar. Zaten şu an madenlerde de birçok problemler var. Altın madenlerinde de lojistik desteği, üretim bunların hepsi şu an negatif yönde altını etkiliyor arkadaşlar. Şu an altın 1638 seviyesine kadar belki geri çekilme yapabilir. Fakat 1638 seviyesinin üzerinde olduğu sürece arkadaşlar yönümüz pozitif. Yukarıya yönlü. Dediğim gibi destek ve direnç noktalarında biraz geri çekilmeler olabilir direnç noktalarında. Şu an 1669'u görmüş durumda. Bunun üzerine kıracaktır arkadaşlar. Fakat biraz geri çekilme yapacaktır. Haberlere de bağlı diyelim. Hedefimiz 1703'e kadar gelmesi arkadaşlar. Bundan sonra gitmesi de zaten bayağı bir sıkıntı olabilir. Şimdi gelelim gram altın yorumumuza arkadaşlar. Arkadaşlar gram altın rekor kırmaya devam ediyor şu an. Gram altında gün içerisinde 363 ile 355 arası gidip geldi arkadaşlar. Burada 360 aşağıda desteğimiz var. 360 ile 350 arasında dalgalanmakta şu an, fakat ons da paralel gidiyor. Yani dolarla da paralel gidiyor. Şu an altında da biraz geri çekilmeler yaşanıyor fakat bu 350'nin üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar pozitif yönlü devam ediyoruz. Geri çekilmelerde 350 seviyelerinde haberlere göre tekrar alım yapılabilir aslında. Burada gün içerisindeki çıkacak koronavirüs haberlerini takip etmek gerekiyor. Onun dışında 300 şu an 363, 361 arkadaşlar, şu an 350'nin geri düşmesi halinde, 350'ye düşmesi halinde bir miktar alım yapılabilir. Kademeli olarak yapabilirsiniz. Eğer 350'nin altına düşerse de kademeli olarak alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Ya da ikinci senaryo stop loss yapıp biraz daha düştükten sonra tekrar hedefler belirleyerek tekrar alabilirsiniz. Fakat şu an altında bir geri çekilme oluyor arkadaşlar. Hatta 355'e kadar geri çekilmiş fakat gerisi gelir mi? Onu yarın Fed'in toplantı tutanakları açıklanacak. Ona göre bir tekrar değerlendirmemiz gerekebilir arkadaşlar. Fakat 360'ın üzerinde bir kalıcılık yakalarsa 380'leri 400'leri görmesi çok rahat olacaktır. Şimdi biraz da gümüş yorumlayalım. Evet arkadaşlar, gümüş 333'e kadar, 3.33'e kadar çıkmış bugün itibariyle. Dün 3.34'leri görmüş. Zaten bizim gümüşteki yorumumuz pozitifti. Yani yukarıya yönlü çıkacağı yönündeydi. O yüzden gümüş olan arkadaşlar şurada görüyorsunuz arkadaşlar, bu direnç noktasında bir geri çekilme olabiliyor. Yani burada insanlar karını realize edip çıkabiliyorlar ki altına bağlı bu biraz da. Yani değerli maden olduğu için altına paralel gidip geliyor arkadaşlar çoğu zaman. O yüzden şimdi de altındaki geri çekilmeyi burada da görebilirsiniz zaten. Burada karınızı realize etmek isteyenler edebilir arkadaşlar. Bunun üzerine kalıcı bir bar kapanışı gördükten sonra tekrar pozisyona devam edebilirler. Belki altın, gümüşte biraz daha geri çekilme mümkün olabilir. Şu anki hedefimiz 3.30'un üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar 3.44 3.40 gidip mesafesi, özellikle 3.44 ilk yukarıdaki direncimiz, altına düşmesi halinde de 3.20'leri görmesi muhtemel arkadaşlar. 3.20 3.24 arası gidip gelebilir. O yüzden şu an gümüşü olan arkadaşlar özellikle beklemelerinde fayda var. Yani uzun vadeci ya da orta vadeciyseniz, kısa vadeci alt sat yapıyorsanız eğer karınızı realize edip biraz daha alttan geri çekilmelerde alabilirsiniz. Ya da geri çekilmezse eğer 3.30'un üzerinde kalıcılık yaparsa tekrar pozisyona alabilirsiniz. Arkadaşlar analizlerimizi burada tamamlamak istiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi trade'ler diliyorum hepinize.